Teknovo kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Macbook nasıl kullanılır adlı serimiz vardı arkadaşlar. Buna yeni bir video ekleyeceğiz. Bu videomuzda da arkadaşlar bir uygulamayı MacBook'ta nasıl silebiliriz? Ama silmekten kastım arkadaşlar uygulamanın tamamen MacBook'ta hiçbir dosyasını bırakmadan tamamen tüm sistem verileriyle hepsiyle silmeyi bahsediyorum arkadaşlar. Bunu nasıl yapabiliriz? Bunu inceleyeceğiz. Videoma geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Lütfen bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu izledikten sonra video kesinlikle sizin için faydalı olacaktır arkadaşlar. Lütfen like atıp güzel bir yorum bırakırsanız da çok sevinirim. Videoma geçiyorum arkadaşlar. Normalde mesela biz bugün bir uygulama silelim arkadaşlar. Adobe Acrobat uygulamasını arkadaşlar. Normalde ücretli bir uygulama. Bunu nasıl indirebileceğiniz de kanalımda mevcut zaten. Mesela bir uygulamayı bu Mac hakkında deriz arkadaşlar. Daha sonra depolama deyip yönet diyeyim. Daha sonra uygulamalar kısmına geleceğiz. Hemen bir kendine gelsin. Evet, uygulamalar kısmında arkadaşlar gördüğünüz gibi çıktı zaten. Ama şu an yukarı attı. Evet. bir nokta on dört gigabaytlık bir uygulama. Gördüğünüz gibi buna tıklayıp sil dediğimizde zaten silecektir ama buradan tüm do- dosyaları silemiyor arkadaşlar bilgisayar Mac'ten. Bazı dosyaları kalıyor hala. Bunun için yapmamız gereken arkadaşlar normalde buradan silebiliriz veya buradan bunu taşıyıp da silebiliriz arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız da öyle de yapıyor. Öncelikle bir dos uygulamanın hiçbir şekilde açık olmadığına emin olun arkadaşlar. Açıksa silmez. Açık değilse bir ihtimal buradan silebilirsiniz ama dediğim gibi buradan tüm uygulamanın tam anlamıyla silmiyor. Mac'inizde hala gereksiz dosyalarından kalmış oluyor arkadaşlar. Bu da gereksiz, artık bir süre sonra gereksiz yer kaplıyor birike birike. Yapmamız gereken arkadaşlar bizim daha önce e, kanalımızda tanıttığımız, hemen videolara geldiğimizde MacBook'ta mutlaka olması gereken uygulamalar serimizin ikinci videosu Clean My Mac X arkadaşlar. Bu ücretli bir uygulamaydı. Bunu nasıl ücretsiz bir şekilde indireceğimizi de burada hemen diğer bir videomuzda da zaten anlattık arkadaşlar. Bunları inceleyip bu uygulamayı indirin lütfen. Önce uygulamayı inceleyin, daha sonra indirin. Hemen uygulamamızı açıyoruz arkadaşlar. Bu uygulama kesinlikle bütün Mac uygulamalarında, bütün Mac kullanıcılarının, bütün MacBook'larında olması gereken bence bir numaralı uygulamalardan biri arkadaşlar. Kesinlikle edinin bu uygulamayı. Buradan arkadaşlar uygulamayı anlatmayacağım size. Çünkü videoda onun bir videosu var. Yapmanız gereken Applications kısmının altında Uninstaller var arkadaşlar. Uninstaller nedir? Bilgisayarınızdaki tüm uygulamaları tamamen bilgisayarınızdan tüm dosyalarıyla birlikte silmek arkadaşlar. Tamamen siliyor arkadaşlar. Hemen uygulamamızı bulalım arkadaşlar. Nerede bizim uygulamamız? Evet, gördüğünüz gibi bir nokta otuz yedi gigabaytlık Adobe Acrobat arkadaşlar. Sadece yapmamız gereken bunu seçmek. Eğer başka video seçtim, başka uygulama seçtim diye korkarsanız arkadaşlar hiç gerek yok. Çünkü bakın gördüğünüz gibi seçtiğinizde şurada bir iki adeti yazıyor zaten. Hemen bir diğeri de şurada selected dediğinde bir tane seçtiğimizi zaten görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi seçtikçe burada zaten artıyor. Hem de bu altta da artıyor. Onun için merak etmeyin. Bir tane seçmişsinizdir zaten burada bir yazdığı için. Yapmanız gereken uninstall butonuna tıklamak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an siliyor artık. Çok hızlı bir şekilde Mac'inizden bir nokta on dört gigabaytlık, bir nokta otuz yedi gigabaytlık bir uygulamayı sildi arkadaşlar. Çok rahat, hızlı ve bir şekilde zaten. Gördüğünüz gibi artık böyle bir uygulama yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tamamen silindi. Hemen bir diğerini de silelim. Uninstall ettiğinizde o da onun eklentisiyle geldi çünkü. Bu da hemen gidecektir zaten. Gördüğünüz gibi hemen gitti arkadaşlar. O da silindi. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde. Ben yine Adobe X D'yi falan da silmek istiyorum arkadaşlar. Adobe X D'yi de silmek istiyorum. Yine bunları da silmek istiyorum. Ama hatta silmeyeyim ben onları çünkü belki kullanabilirim. Dursun o. Arkadaşlar bu şekilde Clean My Mac X ile arkadaşlar bir video, e, uygulamayı tüm dosyalarıyla birlikte Mac'inizden çok hızlı bir şekilde temizleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi anında gitti. Zaten gördüğünüz gibi hemen yerimde açıldı. Yaklaşık bir nokta kırk gigabaytlık bir yer açıldı anında. Ee, videomun sonuna geldim arkadaşlar. Lütfen faydalı olduysa arkadaşlar lütfen like atıp güzel bir yorum bırakırsanız. Çünkü daha fazla insana öneriliyor ne kadar like yorum geldiğinde daha fazla insan faydalansın. Diğer videolarda görüşmek üzere.